Üç aylar ve yaklaşan Ramazan ayı nedeniyle Bursa'da tasavvuf sohbetlerine ilgi artıyor. Osmangazi Belediyesi de Somuncu Baba'nın izinde tasavvuf sohbetleri programını hayata geçiriyor. Somuncu Baba Evi, Fırını ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen programda Bursa İl Müftülüğü Din Hizmetleri Uzmanı Yavuz Yedek vatandaşlarla buluştu. Her hafta farklı bir konunun işlendiği sohbetlerin bu haftaki başlığı Bir Tevazu Üç Kapı oldu. Yavuz Yedek sohbetinde Somuncu Baba Hazretlerinin hayatını, kişiliğini ve tevazu anlayışını anlattı.
Tanpınar'ın bir sözü var, o beni çok düşündürür. Ee, öyle insanlar vardır ki ömür boyu kendileriyle yaşarlar fakat kendileriyle asla karşılaşamazlar der. Bizim niyetimiz de aslında kendi, kendimizle karşılaşabilmek. Bunun için de büyüklerin izlerini takip ediyoruz. Bu akşamki konumuz tevazu. Ee, adını da e, Bir Tevazu Üç Kapı dedik.